Sevgili arkadaşlar, çekici bir erkek olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ne zaman yanından bir kadın geçse dönüp sana baktığından emin misin? Eğer değilsen bu çok büyük bir anlaşma değil. Muhtemelen yakışıklı bir adam olduğunuza dair, karizmatik bir erkek olduğunuza dair bazı net işaretler vardır. Her şeyden önce şunu bilmelisiniz ki fiziksel özelliklerinizi sorguladığınız için endişelenmemelisiniz. Çünkü bu tamamen normal bir şey. Ama birinin sana çekici olduğunu söylemesi şu anlama gelir. Genellikle toplum tarafından kabul edildiğinizi düşünürsünüz. Bu özellikle flört ve ilişkiler açısından doğrudur. Güzellik elbette görecelidir. Sizin güzellik standardı olarak gördüğünüz şey başkaları için geçerli olmayabilir. Romantik ilişkiler ve flört söz konusu olduğunda iki ana güzelliğe odaklanırsınız. Fiziksel ve ruhsal. Herkesin amacı hem fiziksel hem ruhsal olarak eşit derecede güzel ve yakışıklı olmaktır. Çekici bir adam olduğunuza dair en yaygın belirtilerin altını çizeceğim. Her birine sahip olmanın gerekli olmadığını da unutmayın. Ancak ne derler bilirsiniz. Ne kadar çok o kadar iyi. Pek çok insan fiziksel görünümün o kadar da <laughs> önemli olmadığını söyleyeceklerdir. Genellikle karşı cinsi size yakın tutan şeyin ruhunuzun güzelliği olduğu ve görünüşün zamanla kaybolacağına dair şeyler söyleyeceklerdir. Ama bu doğru olsa bile hoşlandığın kızı kazanıp kazanmaman konusunda fiziksel özellikler önemli bir rol oynar. Bunun arkasındaki sebep görünüşünüzün diğer insanlar üzerinde ilk izlenimi bırakmasıdır. Bu ilk izlenimler çok uzun sürmez. Ama yine de bir kadının sizin hakkınızdaki düşüncelerini etkiler. Doğrusu kendinizi ne kadar çekici gösterirseniz hayattan o kadar çok şey alırsınız. Bu kimsenin duymak istemediği bir şey ama acı gerçek bu. Bir numaralı işarete bakacak olursak bir kadın sizi gördüğünde kaşlarını kaldırıyorsa, bu senin için tuhaf gelebilir, bunu anlıyorum ama bir kadın kaşlarını seni gördüğünde kaldırıyorsa bunun iki nedeni olabilir. Ya hazırlıksız yakalandığı için ya da şaşırdığı için. Bu nedenle bir kadın size bakar ve bilinçsizce kaşlarını kaldırırsa bunu çekici bir erkek olduğunuzun incelikli işaretlerinden kabul edebilirsiniz. Yani seni çekici bulduğundan emin olabilirsin. Birçok bilim adamı başımızın üst kısmıyla ilgili olarak daha az kontrole sahip olduğumuz sonucuna varmış. Bu genellikle diğer bir kişiye karşı özel bir şey hissettiğimizde olur. Ve kaşları kaldırmak doğal bir tepki olduğu için gülümsemeye benzer. Bilinçli olarak da yapılabilir ama çoğu durumda böyle değil. Bir kadın yakışıklı bir erkek gördüğünde bilinçsizce dudaklarını da sıkar. Birkaç yıl önce sosyal medyada trend olan Ördek surattan <laughs> bahsetmiyorum. Bahsettiğim hareket birkaç saniye süren bir hareket. Bu yüzden birçok erkek bunu kadın yaptığı zaman fark etmiyor bile. Burada bir ek tavsiyede bulunayım size. Utangaçsanız ve bir kadının öpülmek isteyip istemediğini bilmiyorsanız eğer dudaklarına bakmalısınız. Senin onu öpmeni bekleyen bir kadın dudaklarını büzecektir. Dudaklarını yalamak da açık bir ipucudur. 2 numaraysa enerjiniz başkalarını size doğru çekiyor. Çıkmak söz konusu olduğunda her şeyin fiziksel görünüm etrafında döndüğünü düşünebilirsiniz. Ancak durum her zaman böyle değildir. Bir insanı neyin çekici kıldığına dair insanların farklı görüşleri vardır. Enerjiniz başkalarını size doğru çekiyorsa bu sizin çekici bir erkek olduğunuz anlamına gelir. Bazen diğer insanlara karşı hissettiğimiz enerji ve kimya fiziksel özelliklerden çok daha önemlidir. Kendinize bakmayı bırakın demiyorum. Yaydığınız neyse onu çekersiniz. Bu sözü de unutmayın. Pozitif bir enerjiyle doluysanız insanlar size yaklaşmak için ve sizi daha iyi tanımak için daha yatkın olacaklardır. Öyleyse kendinize şu soruyu sorun. Yoldayken herhangi bir yer, bir adres sormak istediğinizde insanlar sizi görmezden mi geliyor? Bir sosyal toplantıdayken herhangi bir insan rastgele sizinle tanışmak veya sohbet etmek istiyor mu? Böyle bir şey başınıza düzenli olarak geliyorsa siz çekici bir erkeksiniz demektir. Ve belirli bir kadına, bir kıza ilgi duyuyorsanız, o da aynı şekilde size tepki veriyorsa aranızda iyi bir kimya olduğunu gösterir. Sohbeti başlatın, belki de o sizin hayatınızın aşkıdır, kim bilebilir. 3 numaraysa komplekslerinizden bahsettiğinizde insanlar şaşırıyor mu? Güvensizliğinizden, nasıl bir büyük çeneye <laughs> sahip olduğunuzdan veya küçük bir ağza, dudaklara sahip olduğunuzdan şikayet ederek bahsediyorsanız buna insanlar şaşırıyor mu? Bu sana sık sık oluyorsa bu senin şaşırtıcı derecede etkileyici, çekici, <laughs> karizmatik bir erkek olduğun anlamına gelir. Başkaları sizi yakışıklı ve çekici bulduklarında hayatınızın çok güzel, iyi, mutlu, gökkuşaklarıyla dolu olduğunu düşünürler. Hayatınızda tek bir sorunun olmadığını düşünürler. İnsan psikolojisi böyle çalışıyor. İlk düşünceleri dışarıdan böyle mükemmel göründüğünüz için hayatınızda diğer her şeyin böyle mükemmel olduğudur. Bu nedenle bazı fiziksel özellikler konusunda ne kadar güvensiz olduğunuzdan bahsetmeye başladığınızda şaşırırlar. Her iki durumda da onların sizinle ilgili algısı yanlış. Hemen hemen herkesin kendisiyle ilgili uğraştığı sorunları vardır. Sadece bazı insanlar fiziksel görünüm gibi önemsiz şeylerle kendilerini meşgul tutmazlar. Daha ziyade ruhsal olarak gelişmeye odaklanırlar. 4 numara, İnsanlar size yardım etmek için can atıyorsa, bir konuda zorluk yaşadığınızda insanların size yardım etmek için atladıklarını fark ettiniz mi? Bunu tamamen kendi başınıza yapabilecek durumda olsanız bile insanlar sizin için ellerinden gelen yardımı yapmak için koşuyorlar mı? Bununla ilgili ilişki kurabilirseniz bunu yapmalarının nedeni size ilgi duymalarıdır. Sizi çekici buldukları için ve sizden pozitif enerji aldıkları için bunu yapma olasılıkları yüksek. Bu yüzden size karşı etraflarındaki diğer insanlara nispeten daha fazla yardımsever ve cömert davranıyorlardır. Özellikle bu hoşlandığın kız sana yardım etmek için can atıyorsa doğrudur. Senden hoşlanan bir kız olabildiğince seninle fazla zaman geçirmek için bunu bir fırsat olarak değerlendirecektir. Ve kendini senin gözünde daha iyi gösterebilmek için yardımına koşacaktır. İyi bir kalbi olduğunu ve senden hoşlandığını bilmeni istiyor. 5 numaraysa diğerleri sizi gülümserken gördüğünde buna bayılırlar. Gülümsemeniz hakkında çok fazla iltifat alıyor musunuz? İnsanlar size gülümsemenizin bulaşıcı olduğunu söylüyor mu? O gülümsemeni her gösterişinde. Diğerleri de gülümseyerek seni taklit etmeye meyilli gibi davranıyorlar mı? Ve en önemlisi, tüm bu iltifatların arkasındaki sebebi merak ediyor musunuz? Aklınızda bu ve benzeri sorular geçiyorsa çekici bir erkek olmadığınızı düşünmekte yanılıyorsunuz. Neden? Çünkü bunu bilmiyor olabilirsin. Ama diğerleri seni çekici ve yakışıklı buldukça gülüşünle büyüleniyor olabilir. İnsanların size bu güzel şeyleri söylemesinin birkaç nedeni var. Daha çok bu iltifatları kimin yaptığına bağlı. Eğer bu iltifatları yapan arkadaşınsa o zaman bunu havadan sudan bir konuşma olarak yorumlayabilirsin. Öte yandan sana aşık olduğunu bildiğin tatlı bir hanımsa o zaman kesinlikle seninle flört ediyordur. Ne olursa olsun bu size oldukça sık oluyorsa bu konuda alçak gönüllü olmayı unutmayın. Fazla böbürlenmeye gerek yok arkadaşlar. Her zaman teşekkür ederim diye minnettar olduğunuzu gösterebilirsiniz. 6 numaraysa arkadaş edinmekte zorluk çekmiyorsanız, genellikle yakışıklı ve çekici olan insanlar daha dışa dönüktür. Daha kolay da yeni arkadaşlar edinirler. Bunun nedeni doğal olarak diğer insanların kendilerine çekilmesi ve kendilerini fiziksel olarak çekici biriyle çevrelemek istediklerindendir. Bunun biraz sığ ve yüzeysel olduğunu düşünebilirsiniz. Maalesef dünya böyle işliyor. Bu insanların nasıl kablolandığını ve bilinçaltının nasıl işlediğini gösteren bir durum. Nereye giderseniz gidin, yeni arkadaşlar edinmenin sizin için neden bu kadar kolay olduğunu merak ediyor musunuz? İster işte, ister dışarıda veya sosyal bir toplantıda etrafınızda onlarca insan varken her zaman her yerde arkadaşlarınız varmış gibi mi görünüyor? Eğer durum buysa bunun bir çekicilik işareti olduğunu kabul edin. İnsanlar senin gibi yakışıklı, çekici bir erkeğe doğru çekilecek. 7 numaraysa birçok insan size bakıyor. Zevk aldığımız bir şeye her baktığımızda beynimiz nasıl zevk aldığımızda büyük rol oynayan dopamin tarafından vurulur. O yüzden kendinizi bir filme, sanat eserine veya başka bir insana bakarken bulursunuz. Ancak farklı göz teması düzeylerinin olduğunu da aklınızda bulundurun. Size bakan her kadının sizi otomatik olarak çekici bulduğunu da varsaymayın. Bazen gözleriniz etrafta dolanabilir ve tesadüfen biriyle göz göze gelebilirsiniz. Öte yandan bir kadın arada bir size bakıyorsa çoğu durumda bu gördüklerinden hoşlandığı <laughs> anlamına gelebilir. Ayrıca sana gülümsemesi senden hoşlandığının kesin bir kanıtı. O zaman seni çekici bulduğundan emin olabilirsin. Daha önce de söylediğim gibi tepkilerimizin çoğu bilinçli olmaktan daha çok bilinçaltımızdan kaynaklıdır. Ve bu tam da onlardan biri. Bir kadının size bakıp gülümsemesi aslında istemeden sizinle bir bağ kurmaya çalışmasıdır. Diyelim ki bir kadını size bakarken yakalıyorsunuz ve bir anda gözleriniz kilitleniyor ve kadın gözlerini sizden kaçırmıyor. Arkasında gizli bir anlam var mı? Tabii ki var. Bu kadın sadece seninle ilgileniyorsa ve gerçekten de harekete geçmeni istiyorsa olur. Ona yaklaşmanı bekliyor. 8 numarada oldukça aktif bir flört hayatınız oldu. Düzenli olarak birileriyle buluşmaya çıkıyorsanız ve daha önce ilişkileriniz olduysa kadınların size ilgi duyduğundan oldukça emin olabilirsiniz. Fiziksel çekicilik zihinsel sağlığınızı gerçekten etkileyebilir. Onu nasıl kullandığınıza bağlı olarak hem mutlu hem mutsuz hissetmenize neden olabilir. Bazı insanlar çekici olduklarının farkında bile değiller ve kimse onları istemediği için yalnız ölecekleri yanılsaması içinde yaşıyorlar. Ama bu hiç doğru değil. Herkes bir şekilde çekicidir ve açıkçası hepimiz aynı görünseydik hiç ilginç olmazdı. 9 numaraysa insanlar sizinle her zaman konuşmanın bir yolunu bulur.
Hem erkekler hem kadınlar sizin huzurunuzda olmaktan mutluluk duyuyorlar mı? Mesele şu ki insanlar daha çekici buldukları insanlara karşı daha iyi davranma eğilimindedirler. Erkekler ve kadınlar sizi çekici buldukları için sizinle konuşmaktan hoşlanırlar. 10 numara, insanlar size çok soru soruyorsa. İlgilendiğimiz insanlara çok soru sorarız. Çünkü onu daha iyi tanımak isteriz. İnsanlar neden birine soru sorar? Sadece sohbeti devam ettirmek istedikleri için mi? Yoksa daha farklı şeyler de mi var? Cevap oldukça basit. Çünkü seni daha iyi tanımak isterler. Düşünün, dışarıda birçok erkek var. Peki bu kadın neden sana çok soru sorsun? Seni daha iyi anlamak ve onun hakkında aynı şeyi hissedip hissetmediğini merak ediyor. Bu çekici bir erkek olduğunuza dair ince işaretlerden biri. Pek çok çalışma şunu göstermiş arkadaşlar. Çok fazla takip sorusu soran kişiler sohbet ettikleri kişiler tarafından daha çok sevilmiş. Artık belirli bir kadının size neden bu kadar çok soru sorduğunu biliyorsunuz. Onu daha çok sevmeni sağlamaya çalışıyor. Senden ne istediğini bilmediğin için ilk başta sinirlenebilirsin ama olmamalısın. Bir kadın seni çekici bulduğunda bu tamamen normaldir. Bunun yerine bunu bir iltifat olarak kabul etmelisin ve istersen onunla konuşmaya başlayabilirsin. 11 numaradaysa kadınlar etrafınızda gerginleşip garip davranıyorsa söylesene, kendini kaç kez aşık olduğun kişiye ne söyleyeceğini bilmediğin garip durumda buldun? Bunun sana neden olduğunu merak ettin mi? Belki yaşlandıkça geçeceğini düşündünüz. Ama aynı şey tekrar tekrar başınıza gelmeye devam ediyor. Gerçek şu ki çekici bulduğunuz biriyle konuşmanız gerektiğinde beyniniz bir şekilde kapanıyor ve herhangi bir kelime söyleme yeteneğinizi kaybediyorsunuz. İlginizi çeken birinin yanında bu tamamen normaldir. Bu yüzden bir dahaki sefere bir kadın veya bir kız yanınıza yaklaştığında ve onun biraz gergin ve utangaç olduğunu gördüğünüzde kendine güvensiz olduğunu düşünerek hemen onu reddetmeyin. Belki kelimelerini karıştıracak, biraz da beceriksizce <laughs> davranacaktır. Senin yanında garip ve gergin çünkü senin çok çekici olduğunu düşünüyor. 12 numaraysa kadınlar sizi gördüklerinde iç çekerler. Bir kadın seni her gördüğünde içini çekiyorsa Bu seni çekici buluyor anlamına gelir. Neden? Beden dili yalan söylemez çünkü. Yine bunlar kendi üzerimizde hiçbir gücümüzün olmadığı bilinçaltı hareketleridir. Kesinlikle daha önce fark etmişsinizdir. Belki bir odaya girdiğinizde bir kadının size baktığını görmüşsünüzdür. Sonra hızla gözlerini kaçırıyor ve görmemiş gibi davranıyor. Bu aslında seni yakışıklı bulduğunun, çekici bulduğunun bir işareti. 13 numaraysa kendini ifade etmekte iyisin. Çekicilik sadece fiziksel görünümle değil demiştik. Maneviyatla da ilgili olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi çok kolay ifade edebiliyorsanız, aklınızı söylemekten de çekinmiyorsanız, korkmuyorsanız, o zaman ruhen çekici olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Şunu bilmelisiniz ki diğer insanlar da bunu fark eder. Sırf seni kabul etsinler diye başkalarını etkilemenin yükünü hissetmiyorsun. Kim olduğunuzun gayet net bir şekilde farkındasınız. Bu çok güzel. Dünyanın sadece fiziksel güzellik etrafında dönmediğini bilmek ruhsal olgunluk gerektirir. 14 numaraysa sürekli ilgi aramıyorsunuz. Belki biraz yalnız vakit geçirmek istediniz. Sürekli birileri sizin yanınızda olmanızı istiyorsa, bunun için arıyorsa, bu iş yeri olabilir, arkadaşlarınız olabilir, aile bireylerinden birileri de olabilir. Bu size oldukça sık oluyorsa bunun nedenini merak ediyor olabilirsiniz. Basitçe söylemek gerekiyorsa insanlar size inanıyor ve güveniyor. Sizden bir şey istediklerinde size güvenebileceklerini biliyorlar. Dikkat çekmeye çalışan ve aşırı vaatte bulunmaya eğilimli biri değilsiniz. Bunlar insanların çekici bulma eğiliminde olduğu özelliklerdir. 15 numaraysa hayata karşı iyimser ve tutkuluysanız, ruhsal çekiciliğin ve güzelliğin çok net bir şekilde işareti, yaşam hakkında iyimser ve tutkulu olmanızdır. Gelecek için çok fazla endişelenmiyorsunuz. Çünkü hayatta ulaşmak istediğiniz şey için net hedefleriniz var ve hayallerinizi gerçekleştirmek için yorulmadan çalışacağınızı da biliyorsunuz. Ayrıca her şeyin senin elinde olmadığını da anlıyorsun. Etkileyemeyeceğiniz, sizin kontrolünüzün dışında şeyler de var. Ama kontrol edebildiğiniz şeylerde tüm enerjinizi oraya odaklıyorsunuz. Her düştüğünüzde yükselir ve güçlenirsiniz. Ve hayat hakkında tutkulu ve iyimser olmanın gerçekten tanımı da budur. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi yakışıklı, çekici bir erkek olmak sadece fiziksel özelliklerle ilgili değil. Ayrıca içeride kendiniz hakkında ne hissettiğinizle de ilgilidir. Bunları aklınızdan çıkarmayın sevgili arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.